Ben içeriye girdiğimde gayet güzeldi. Demet Hanım'ın söylediği gibi yakından görünce çok daha farklı insanlar. Gerçekten biz yanlış insanları tutmadığımızın bir kere daha orada farkına vardım. Muhteşem sanat eserlerini yakından inceleme olanağına sahip oldum. Onun dışında şimdi bir şey söylemek istiyorum. Ha bir teşekkür etmek istiyorum kafe grubuna. Çok özel bir teşekkürde bulunmak istiyorum. Ee, Sevgililer Günü'nde Semih ve dostları, Semih ve arkadaşları için hazırladıkları, binbir emek, emek vererek hazırladıkları muhteşem gece için onlara teşekkür ediyorum.
Az sonra o ana dair özel görüntüleri de paylaşacağız.
Çünkü Çünkü şunu söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Çünkü oraya gelen onların davetlisi arkadaşlarının hepsinin Semih ve dostlarıyla, Semih'le beraber resim çektirebilmek için adeta yarıştıklarını gördük. Ne düşündüler acaba, çok merak ediyorum. Ayrıca Noyan Bey'e bir şey söylemek istiyorum. Arkasından dedikodu yapıyorlar diyorsun şeyin. O dedikodu değil kardeşim. Bir durum, bir, bir durum değerlendirmesi yapıyorlar.
Strateji, pardon, strateji, evet.
Ben dedim, sadece, sadece bir durum değerlendirmesi
Strateji. Strateji.
Polat Bey, Polat Bey, Noyan tek tek konuşalım yine.
yapıyorlar kardeşim arkasından. Biz Biz bunları konuştuk orada Tuğba Hanım orada. Ben girer girmez sakın dedim. Dışarıda en ufak yüz on beş gündür oradalar. yüz on beş gündür sadece arkalarından bir kere konuştular.
Özür dilerim, doğru söyle.
O da bir durum değerlendirmesi. Abice bir tavsiyede bulunmak istiyorlar. Siz onu dedikodu, siz marangozhane dedikoduhane oldu. Onun farkında değil misiniz sabahtan akşama kadar?
Peki Polat Bey, şimdi Noyan senin cevabını alalım.
Abi ben gerçekten özür diliyorum.